Faruk Bey yolladı.
Buranın levreği meşhurdur. Salata da getir bize.
Emredersiniz Murat Bey.
Size itibar gösteriyorlar.
Ağadan sayılırız. 2 asır önce gelmişiz buraya. Dedemin uçsuz bucaksız toprakları varmış.
Başka yerde yaşamayı hiç düşünmediniz mi?
Bırakamam buraları.
İmkanlarınız var diye söyledim. Bu imkanlarla...
Keselim bu konuyu.
Saz var mı hep?
Yeni adet. Ben de epeydir gelmemiştim.
Kasaba için renkli bir olay.
Muhterem misafirler, sizlere bu akşam kıymetli ses sanatçısı Nalan Şeyda'yı takdim edeceğiz. Huzurlarınızda Nalan Şeyda.
Hepinize hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler. Hoş geldin. Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Güzel kadın, sesi de idare eder.
Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım.
Davetiniz için tekrar teşekkür ederim Murat Bey.
Muhtacım sözlerine, uzattım ellerimi, muhtacım ellerine, gitme. Şimdi bomboş ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerim muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Bir dünyadayım, gerçekten uzak, bir rüyadayım, muhtacım. Beni sensiz dünyada, bomboş rüyadan uyandır da git, muhtacım. Muhtacım göz, muhtacım sözlerine, ruhumu ısıtacak sımsıcak nefesine, gitme.
Hayrola, daldınız Murat Bey.
Şimdi bomboş ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerim muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamam için senin sevgine.
Bir şey mi oldu Murat Bey?
Acı.
Girebilir miyim?
Buyurun.
Yorduk sizi Nalan Hanım ama enfesti. Murat Bey bir şeye kızdı galiba.
Murat Bey kim?
İlk şarkınızda kalkıp gitti.
Nesi var onun? Deli gibi fırladı.
Bizim buralara pek gelmez. Nasılsa işte. Eşraftandır. Zengin, çok zengin hem de. Ne çare, bazı kederler parayla şifa bulmaz.
Ben bir şey yapmadım. Şarkının ortasında kalkıp gitti. Ne biçim eşraflık bu?
Estağfurullah, onu demek istemedim. Matemlidir. Bir emriniz var mı?
Yok kardeşim.